Merhaba, ben Doktor Vehibe Işık, genel cerrahi uzmanıyım. Yine bir Ekim ayında beraberiz. Ekim ayı Dünya Sağlık Örgütü tarafından meme kanseri farkındalık ayı olarak ilan edilmiştir. Bu ay içerisinde meme kanserine karşı kadınları bilinçlendirmek için çeşitli etkinlikler yapılır. Her sekiz kadından biri hayatı boyunca meme kanserine yakalanma riski taşımaktadır. Bu nedenle her ay düzenli olarak kendi kendinize meme muayenenizi yapmanız, kırk yaşından sonra düzenli olarak yılda bir mamografi muayene ve meme ultrasonu için kontrollere gitmeniz önemlidir. Erken tanı konulduğunda tamamen tedavi edilebilen bir hastalık olan meme kanserine karşı lütfen uyanık olun, lütfen bilinçli olun, korkmayın ve kendinizde herhangi bir değişiklik fark ettiğinizde mutlaka bir genel cerrahi uzmanına başvurun. Kendi kendine meme muayenesinde dikkat etmeniz gereken şeyler: memenizde bir renk değişikliği, şekil bozukluğu, meme başında çekilme, muayene sırasında elinize gelen bir yumru, daha öncesinde görmediğiniz bir meme başı akıntısı meme kanseri bulgusu olabilir. Gecikmeden bir genel cerrahi uzmanına mutlaka başvurun. Böyle bir şey olmasa bile yılda bir kırk yaşından sonra mutlaka kontrollerinize gidin. Hepinize meme kanserinden uzak bir yaşam diliyorum. Sağlıklı günler.